on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü aslında bin dokuz yüz altmış bir yılında bizim bu mesleğimizi icra edenleri onurlandırmak adına bazı haklarımızın verildiği bir gün olarak biliniyor ve bizim bu meslekte bazı günlerimiz var ama biz genelde on Ocağı kabul ediyoruz. Tabii ki her sektörde olduğu gibi bizim de sorunlarımız var. Biz halkın sesi olma özelliğimiz var iken bu noktada tabii ki e, yöneticilerle de bu konuda sıkıntılarımız oluyor ve yaşadığımız sorunlardan en büyüğü olan da eleştiri hakkımız olan, hem halkın hem de gazetecilerin eleştiri hakkı olan, en doğal hakkı olan bu hakka e, tepkiler biraz daha olgunlaşmadı. Bizim ülkemizde eleştirel bakışa işleştirme olgunlaşmadı. O yüzden sıkıntılarımızın en başında geleni bu. Eleştirel bakışa karşı olan e, bakış.
Evet, bir on Ocak Dünya Çalışan Gazeteciler Günü'nde daha yine arkadaşlarımız bir gazeteciler gününü kutluyor ama nasıl kutluyorlar? Tabii ki buna bir bakmak lazım. Basının, özellikle yerel basının zor şartlar altında e, görev yapmaları e, biliyorsunuz e, bu anlamda e, çok büyük e, zorluklar yaşıyorlar. Ki yaşanan bu ekonomik zorluklar en çok da çalışan personele yansıyor zaman zaman maalesef. E, devletin yerel basına destek vermesi çok önemli. Desteklerinin e, konusunda çalışmalar yapılması önemli. Ama maalesef ki bugünlerde bu desteğin yapılmadığını veya bir adım atılmadığını üzülerek gözlemliyoruz. Tüm Türkiye'nin e, belki de ulusaldaki haberlerini yansıtan yerel basının e, çalışmalarının desteklenmemiş olması e, burada çok e, üzücü bir durum. Umarız ki başka on Ocaklarda e, daha bunları konuşmayacağımız on Ocaklar yaşarız ve yerel basında en iyi şekilde en iyi olduğu yere gelir.
Gazetecilik mesleğindeki en sıkıntılı konulardan bir tanesi yaptığımız haberlerden ötürü eleştiri alıyoruz. İyi haber de yapsak eleştiri alıyoruz, kötü haber de yapsak eleştiri alıyoruz. Ahmet'i de haber yapsak Mehmet eleştiriyor, Mehmet'i de haber yapsak Cemil eleştiriyor. Yani illa bir eleştiri alıyoruz. Ancak ben geçenlerde bir televizyon programın, programında gazeteci bir duayen gazetecinin bir lafını duydum. Çok güzel bir laf söyledi orada, gazeteciliği tanımladı. Gazeteci eğer yaptığın bir haberde birilerini üzüyorsan İşte o sen habercisindir. Ama gazetecinin deyip de yaptığın haberlerde birini üzmüyorsan, herkesi mutlu ediyorsan sen basın danışmanısın, gazeteci değilsin. Birilerini üzdük, üzdüklerimizden özür dileriz. Çünkü kimseye aslında amacımız kırmak değil, amacımız doğru yazmak, amacımız bildiğimizi, gördüğümüzü yazmaktır. O yüzden bugüne kadar hep gördüğümüzü yazdık, bildiğimizi yazdık ve inandığımızı yazdık. Yani her zaman sadece yazmak olmak için yazmadık, elimizi vicdanımıza koyduk. Bazen yazdığımız kişinin yerine kendimizi onun yerine koyduk.
Biz sadece gerçeklere ulaşmaya çalışan, bunun için fedakarlıklar, fedakarlıkla çalışan gazetecileriz. Bu işi yaparken kimseyi mutlu etmeye de çalışmıyoruz. Ancak yaptığımız haberlerde bazı insanlar mutsuz olabiliyor. Bu mutsuzluğunu zaman zaman bizi arayarak, telefonlarımızı arayarak dile getiriyorlar. Bu konuda bazen tartıştığımız insanlar dahi olabiliyor. Ama yani biz işimizi elimizden geldiği kadar tüm gerçekleri yansıtmaya devam edeceğiz. Yani bu mesleği yapmanın dışarıdan göründüğü gibi hiç de kolay olmadığını herkes bilmeli. Çok büyük yeri geliyor zorluklarla bir bilgiye ulaşmada onlarca insanla konuşmak gerekiyor. Teyit etmek gerekiyor. Her söyleyenin söylediğinin doğru olmadığını bilmek lazım. Bu konuda sezgiler de önemli. Biz e, tüm olumsuzluklara rağmen, maddi manevi tüm olumsuzluklara rağmen Keşan'ın sorunlarını, sevinçlerini, hüzünlerini paylaşmaya devam edeceğiz. Biz sizin sesiniz, vicdanınız, birer elçiyiz. Bizim e, bu konuda gerçekler, sorunlar ve çözüm arasında birer elçi olduğumuzu unutmamanızı rica ediyoruz.
E, Türkiye'de ve dünyada nasıl bilmiyorum ama e, şehrimizde e, gazete ve gazetecilikle ilgili benim gördüğüm e, en büyük sorun e, gazete sahiplerinin gazeteci olmaması. O meslekten, o e, basın kültüründen gelmemiş olması. E, büyük oranda Türkiye'de gazete ve basın yayın e, organı sahipleri gazetecilik mesleğini aslında yapmıyorlar. E, başka işlerle meşguller. E, durum böyle olunca e, gazeteleri e, bir e, ticari araç olarak kullanmaya çalışan medya organları var ülkemizde. E, maalesef bu durumda e, ticari kazancın e, basın etiğinin önüne geçmesine sebep oluyor ve gazeteciler üzerindeki baskıyı arttırıyor. Bunlara karşı e, dik durup direnmeye çalışan bir takım yayın organları tabii ki var ama onların da ne zor şartlar altında bu işi yapmaya çalıştığını hepimiz biliyoruz. Tabii ki gazete sahiplerinin illaki gazeteci olması şart değil, mecbur değil ama en azından e, bu mesleği biraz anlamaya çalışıp özellikle e, bu meslekte e, Var olmaya çalışan e, arkadaşlarını, basın çalışanlarını e, koruyup kol kanat germelerini e, beklerim.
Yani yaklaşık on altı yıldır mesleğimi e, sürdürmeye devam ediyorum. E, El verdikçe de yani eğer önümüz açıksa da bu meslekten emekli olmayı düşünüyorum. E, Gerçekten de özellikle e, küçük yerlerde bu işi yapmak oldukça güç, e, imkanlar kısıtlı. Bu imkansızlıklara yani imkansızlıklara rağmen e, yine de tüm meslektaşlarım elinden geleni e, yapıyorlar. E, mesleğimizi en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. E, bu, bu nedenle de e, tüm arkadaşlarımı e, tebrik ediyorum. Hakikaten özveriyle çalışıyorlar.
Tam işimizi bitirmişiz. Arkadaşlar diyor ki hadi bakalım denetim var. Kaza oldu, oraya gidiyoruz. Aa, oysa ki biz çıkacaktık. Hadi bakalım bizi yine bir iki saat atıyor. İşte arkadaşların mesai saatleri uzadığı zaman bizim daha da uzuyor. Baskı kısmı daha da uzuyor.
on Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüz kutlu olsun.
Gazetecilik özellikle son dönemlerde teknolojinin gelişmesiyle beraber biraz gerilemeye başlamıştır. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi bu sosyal medyanın e, vatandaşlar tarafından daha aktif şekilde kullanılıp e, revaçta olmasından kaynaklanmakta. Çünkü artık e, her şey sosyal medyada yer almakta. Ne kadar doğru yanlış da olsa her türlü bilgi sosyal medya dediğimiz platformlardan akmakta. Ellerinde bulunan telefonlardan her, e, istediği her türlü bilgiye, her türlü kaynak, şey, haber kaynağına çok rahat bir şekilde bir tuşla hemen e, ulaşma imkanı bulabiliyor.
Diğer yandan gazetecilik mesleğini icra eden kişiler olarak da biz kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Dijital dünyada artık işte gazetenin ilk kurulduğu günden beri, gazeteciliğin başladığı günden beri kendini yenileyen bir sistem var. Bu sisteme adapte olmamız gerekiyor. Kendimizi geliştirmek için de bazı eğitimlere gitmemiz gerekiyor. Gazetelerimizi veya artık gazete demek istemiyorum, görsel yazılı basının bu noktada çalışanlarının adapte olması çok önemli. Çünkü artık haber e, sosyal medyanın da çıkmasıyla beraber e, daha hızlı yayılıyor. E, Artık bir gün sonrayı beklemiyor insanlar ve anında e, bu haberi, ama bu haberi verirken de doğru ve e, Kaynaklardan öğrenilmiş, doğrulatılmış haberi vermek de çok önemli. Bunu vermediğimiz zaman hem halkı yanlış yönlendirmiş olursunuz hem de zor durumda bırakmış olursunuz. Bir yandan hız güzel ama hızın yanında da hatalar da çok oluyor. Buna da çok dikkat etmek gerekiyor. Son olarak şunu söylemek isterim. Biz zor bir meslek yapıyoruz. Bu mesleği yaptığımız, yaptığımız süre içerisinde de bize bazı noktalarda anlayış göstermelerini istiyoruz, özellikle yöneticilerden.
Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Türkiye'de maalesef ki haber yapması nedeniyle cezaevinde olan birçok gazeteci var. Onlar da umarız ki özgürlüklerine kavuşurlar. E, tabii ki e, gazeteciler de suç işleyebilir ama haber yaptığı için e, suç e, işlemiş sayılan ve cezaevinde yatan gazetecilerimizin de en kısa sürede özgür kalmasını buradan diliyorum. E, on Ocak Gazeteciler Çalışan Gün, Çalışanlar Günü'nü de bütün yerel basın mensupları ve gazeteci arkadaşlarımın kutluyorum. E, sağ olun, teşekkür ederim.
Gazetecilik ülkemizde şu anda zor şartlar altında yapılıyor. Hem maddi hem manevi olarak. Ee, en ufak bir yazı, yorum, haber e, insanlara bazı e, baskılar yapılmasına sebep oluyor. E, gazeteler halkındır ve halkın e, sesi e, olarak yayınlarını yaparlar. O yüzden gazete sahiplerinin mutlaka çalışanlarına, e, emekçilerine sahip çıkması gerekiyor. Manevi anlamda. E, daha özgür, daha e, dik, daha ayakları yere basan e, bir sektör olmasını diliyorum gazeteciliğin. Ve tekrar herkese e, Gazeteciler Günü'nde mutlu, huzurlu ve güvenli e, yıllar diliyorum.
Zaman, mekan, saat farkı gözetmeden işimizi yapmaya çalışıyoruz. Yani her an bir haber, hiç yaşanmasını istemediğimiz bir trafik kazası bizi evimize gelen misafirlerimizden, ailemizden ayırıyor. Bu e, hiç de görmek istemediğimiz manzaralarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Ölümler, yaralanmalar, yani vicdanımızla mesleğimiz arasında kalıyoruz. Ama yine mesleğimizi yaptıktan sonra vicdanımızın el verdiğini yine elimizden geldiği kadar yapıyoruz. Yeri geldiği zaman yani sedye taşıdığımız günler de oldu. Gerek maddi gerek manevi zorluklara karşı işimizi yapmaya özen gösteriyoruz. Layıkıyla yapmaya özen gösteriyoruz. Elimizden gelen tüm gayreti gösteriyoruz. Bunu yaparken herkesin bilmesi gereken konu kesinlikle bir maddiyat beklemiyoruz. Tüm gayreti gösteriyoruz. Ama özellikle son günlerde tüm ülkede olduğu gibi yaşanan bu zam furyasından ne yazık ki biz de etkilendik. Yani mesleğimizi e, Yapmaya engel değil. Ama güç kaybediyoruz. İmkanlarımızdan güç kaybediyoruz. Buna rağmen yine de siz kamuoyuna tüm gerçekleri aktarmaya devam ediyoruz. Bu konuda patronlarımızın çok büyük e, fedakarlıklar gösterdiğini söylemek lazım. Bu mesleğe gönül veren tüm basın mensuplarının Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutlarım.
Gazetecilik özveri isteyen bir meslek. Sevmek gerekir öncelikle bu mesleği. Bu mesleği en çok sevenlerden bir tanesi de yıllar önce, daha doğrusu birkaç yıl önce kaybettiğimiz abimiz Ferhat Ezelçe. O çünkü çok seviyordu bu işi. Bu işin ne okulunu okudu, ne bu işin eğitimini aldı, hiçbir şey yapmadı. Sadece ben bu işi seviyorum dedi. İki fotoğraf çekti, iki isim yazdı, iki tane not tuttu getirdi önümüze koyup bize haber yaptırdı. Ama asıl gazetecilik onun yaptığıydı. Çünkü sabah saat beşte kalkıyor, gece üçte kalkıyor. Çamurlu tarlalara ayağındaki ayakkabı çıkarıp yanında yalın ayak yürüyordu. Bence gazetecilik aslında budur. Emek vermektir gazetecilik. Ben, ben sadece yani bu iş okul okumasın değil, emek verenler kişilerin gazeteciler gününü kutluyorum. Buradan herkese saygı ve selamlarımı sunuyorum. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Fakat ilk başta yağmur çamur demeden olayın yerine giden, olayı yerinde gören, gerektiğinde üşüyen, gerektiğinde yağmur altında bekleyen, saatlerce haberi yakalamak için olduğu yerden ayrılmayan gazetecilerin gazeteciler gününü kutluyorum. Çünkü asıl gazetecilik bana göre budur. Gazetecilik böyle bir şey. İşte maalesef bu hem teknoloji hem de bu ekonomik kriz tüm sektörde olduğu gibi gazetecileri de vurdu. Hem çay yapıyoruz, hem tost yapıyoruz, hem de böyle oturup haberimizi yazıyoruz.
Ben bu mesleğe ilk e, başladığım zamanlarda yerel gazetelerde de olsa e, belli branşlarda hani kendini geliştirmiş, o konuda hani bilgin dediğimiz e, muhabir e, arkadaşlarımız vardı. O gazetenin muhakkak bir tane spor muhabiri, bir tane e, adliye muhabiri, e, asayiş, belediye, hatta bazı yerlerde e, kadro genişliğine göre bu hastanelerde devamlı görev yapan e, haber koşturan muhabir arkadaşlarımız vardı. Onların genellikle e, işleri, görevleri o e, uzmanlık alanının alanındaydı. Birçok alanda olduğu gibi bu maddi zorluklar e, gazetecilik sektörünü de etkiledi. Bu maddi zorluklardan dolayı branşa yönelik uzmanları e, kadro daralmasına gittiğinden dolayı hani ya sıkılmaya başlandı ya da o emekli ayrıldıktan sonra yerine birisini alınmadı ve alınmak istenmedi. Artık günümüzde Ee, geçmiş dönemlerde bir gazetede uzman muhabirlerin bulunduğu kadro on iken şimdi o kadro üç veya dört kişiyi geçmemekte. Yerel gazetede çalışan herhangi bir muhabir arkadaşımız şu an hem spora bakmakta, hem adliyeye bakmakta, hem siyasete, hem güzeli, yani bir kişi hani birçok branşa yönelmek zorunda kaldı.
Yani bizler sizlerin e, görselliğe daha önem verdiğinizi bildiğimiz için dizayn konusunda çalışıyoruz. Daha güzel, daha büyük, daha renkli haberler vermeyi çok isteriz. Ama maalesef <laughs> genellikle e, insanlar o tarz haberlere değil de e, okunma oranlarına göre daha çok e, üzüntülü haberleri okuduğunuzu görüyorum. Bizim bir de eğlence sayfamız var. Eğlence sayfamıza çok yoğun ilgi oluyor. Hatta bazen çıkmadığı günler oluyor. E, bu sefer bana diyorlar niye çıkmadınız diye. E, insanlar bunlara, görselliğe çok önem veriyorlar. Biz de görsellik üzerine kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Bununla beraber on Ocak Çalışan Gazeteciler Günümüz matbaadan, dağıtımdan, mizampajından, yazı işlerinden, editörlerinden, muhabirlerinden, patronlarından hepimizin kutlu olsun.
Kaç dost?
<laughs> Bir abi sen devam et abi, işi bozma.
İşte gazetecilik böyle bir şey. Ekonomik kriz gazetecileri de vurdu, bizi de vurdu maalesef. Biz de babamızın ekmek teknesinde hem ona yardım ediyoruz, hem bu işi yapmaya çalışıyoruz. <laughs>
<laughs> Çok güzel oldu ama. Kapıyı kapatsana şurayı.